Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Fark ettiyseniz saçımı boyattım bugün. Daha dün boyattım. Siz benden kutu açılımı istediniz. Ben de alın size kutu açılımı. İlk olarak hangisini açalım? O piti piti yapacağım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Tamam arkadaşlar, ilk bunu açacağız. İşte seni geriye çekelim. Aa, arkadaşlar bu ne ya? Ya anlayayım arkadaşlar. Anne! Çok tatlı. Arkadaşlar şey çıktı. Balık kalem tıraşı çıktı. Bakın arka, altı da var. Bura. Görüyorsunuz. Bir tane lollipop çıktı. Şöyle. Kolalı. Bir tane sticker arabalı erkekler için gelsin. Aynı çıt çıtlı bileklik gibi ya. Bakın arkadaşlar, izleyin. <laughs> Çok güzel oluyor. Şimdi kutuya bakalım. Ben dün hatırlıyorsunuz bir iki gün önce bunun ikilisini almıştım. Ve bundan almıştım. Şimdi bunu açalım. Uş. Arkadaşlar iki videom olacak. Arkadaşlar yine araba çıktı ama daha farklı bir şey, bir araba. Bakın arkadaşlar, kamyonet çıktı. Böyle direkt kabartmalı kedi sticker'ı. Bir tane şey. Bir tane şöyle renk değiştiren mor gorilli maymunlu bir tane şey çıktı. Onlar kendilerini değiştiriyor. Neydi bunların ismi ya? Karışık meyveli sakız çıktı. Arkadaşlar hala videomuz devam edecek. Baba sandviçimizi yapalım.
Ama onu yaparız. Onda daha zaman var. Daha sonra.
Arkadaşlar şimdi daha var video. Tamam arkadaşlar, yeniden geldim. Şöyle koysam mı şuraya? Şöyle koyayım ya, tamam. Geliyorum arkadaşlar, bir dakika.
Baba bana balık kalem tıraşı çıktı.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar getirdim stickerlarımı. Kabartmalı ve direkt arabalı erkekler için gelsin. Kedi de kızlar için gelsin. Şöyle yapıştıracağım. Bekleyin arkadaşlar. Hemen alayım şunları. Arkadaşlar 2 gün önceki videomdaki stickerlar bunlar. Hatırladınız mı? Bence evet derler. Tamam, çıkarttık. Tamam. Porsche. Porsche var burada. Porsche. Bunlar kağıttan yapılma. Ben hiç video çekiyorum. Bunun ismini bilmiyorum da bu arabanın. Ancak babam bilir. Allah ya, ne yaptık biz? Patentli araba işte bunun ismi. Patenli bu. Biraz zor çıkıyorlar da. Kağıt stickerlar. Zor çıkıyor, yırtılarak çıkıyor. Çok sert yapmamalıyız yoksa çok çıkıyorlar, yırtılıyorlar 2 dakikada. Bizim dolap da stickerla doldu arkadaşlar. Dur, olmadı bu. Aha, Lamborghini. Ben buna lamba diyorum. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bay bay artık. Aa, şu sticker'ı yapıştırmayı unuttum. Bunu yapıştırmadan kapatır mıyım? Bunu da yapıştırayım dur. Kabartmalı kedi sticker'ı. Tamam, bunu da koyalım şuraya. Bay bay arkadaşlar. <coughs> Hastayım da. Bay bay arkadaşlar. Ben kapatıyorum. Bay bay.